Alevilerde Hızır. Hızır nebidir, velidir, pirdir, kurtarıcıdır, berekettir. Garibe uzanan eldir, sofraya berekettir, vücuda sağlıktır. Zihne akıldır. Yani aklınıza gelebilecek insan yararına olan her türlü varlıkta Hazreti Hızır vardır. Garibe, mazluma, naçara, biçareye, düşmüşe uzanan eldir Hızır. Ayağınız kaydığında ya Hızır dersiniz. Sofranıza oturduğunuzda ya Hızır dersiniz. Hasta olduğunuzda ya Hızır dersiniz. Hızır dertlerin dermanıdır. Hızır muratların kapısıdır. Hızır toprağın bereketidir. Hızır yeşilliktir. Hızır murattır. Hızır dilektir. Yani aklınıza gelen her türlü doğru güzel şey Hazreti Hızır'ın üzerinde mevcuttur. Hızır ölümsüzlüğü ile bizim gönüllerimize taht kurmuş en büyük nebidir, en büyük velidir, en büyük gerçeklerden biridir. Bismişah, dar olduk, didar gördük. Teslimi rıza kıldık. Birbirimize yar olduk. Niyet ettik darına durmaya. Hak katında niyetler kabul ola. Hızır yoldaşımız, Şah-ı Merdan mihmanımız, Hazreti bir rehberimiz ola. Gerçeğe hü, Allah eyvallah.